Arkadaşlar merhaba. Şeker yatırım menkul değerlerin bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresi geçen yılın hem geçen yılın aynı dönemine göre hem bir önceki çeyreğe göre uzamış. Son 6 çeyreğin en yüksek seviyesinde arkadaşlar. Evet, net işletme sermayesinde açık oluşmuş. Bu ne demek arkadaşlar? Şirket tam kapasite çalışabilmesi için paraya ihtiyacı varmış. Yani bu kadar. Çeyreklikte tabii ben baktığım için 24 milyar para ihtiyacı varmış. Ya bunu gidip bankada kredi çeker, onu tamamlar, tam randımanlı full çalışır ya da eksik çalışmaya razı gelir. Demek ki kazancı faize hesaplamıştır falan. Daha fazlası. Yani bu şirketin tercihine kalmış ama şirkette bir çalışma sermayesinde eksiklik varmış arkadaşlar. Net borca bakalım. Evet, bir önceki çeyrek 45 milyon artı değilmiş. Şu anda 19 milyon eksiye geçmiş arkadaşlar. Reel anlamda ne olmuş? Reel anlamda da eksi 2 olmuş. Yani öz kaynakların %2'si kadar borcu var. Tehlikeli bölgeden çok çok uzakta, borç herhangi bir şey teşkil etmiyor. Nakit akışları olumsuza dönmüş. Yine negatif olmuş arkadaşlar. Bu ne demek? Yaptığın kar kasaya girmezse biz nakit akışları negatif olmuş deriz. Ya veresiye satarsın yani söz gelimi, ya da yaptığın kar kağıt üzerindedir, fiktiftir yani. Yeniden değerlendirme gibi, parasal kazanç gibi, değil mi? Bunlar nakit girişi sağlamaz şirkete. Bu nedenle biz de nakit akışı zayıf deriz arkadaşlar. Herhangi bir yatırım yapmış mı? Yok. Bütün dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Yabancı para pozisyonu 125 milyondan 109 milyona gerilemiş. O da öz kaynakların 11.1'ine tekabül ediyor. Döviz %10 yükselse ne olur? Öz kaynakların %1 gibi bir kar etkisi olur arkadaşlar. Bu da az bir şey değildir ama yani çok fazla da öyle döviz doldurmuş kasasında değildir. Yani onu da söylüyor. Evet, etkinlikler, nakit akışları iyi olsaydı daha farklı olurdu ama nakit akışı zayıf olduğu için etkinlikler 100 üzerinden 45 arkadaşlar. Sıra geldi faaliyetlere. Şunları da açalım arkadaşlar. Böyle şey olunca, yüksek olunca tamam.
Şimdi evvela şu kırmızı şeye bakalım arkadaşlar. Şu sarı zemin üzerindeki kırmızılar ne biliyor musunuz? Herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki aynı çeyrekle olan düşüşü ya da yükselişini gösteriyor. Mesela 6'ya bakarsak işte 3990'dan 703'e gerilemiş. Yani %82 kaybetmiş hasılatını. Bu anlama geliyor. Bu çeyrek biraz azalmış, hızı kesilmiş ancak hala negatif bölgede yönünü yukarı çevirmemiş arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla 1269.9 oranda hasılat yaparken şu anda bu oran 835'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 1193'müş. Bu her iki çeyrekten de kötü bir performans olmuş. Bakalım FAVÖK ne olmuş arkadaşlar? FAVÖK geçen sene 10.27'den 5.57'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 9.69'muş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakalım. Geçen sene de zarar etmiş %4.89. Bu sene zarar biraz daha artmış 5.33'e. Bir önceki çeyrek 0.80'miş zarar. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl öz kaynakla 23.70 oranında küçülürken şu anda da 9.67 oranında küçülmüş. Bir önceki çeyrek 17.90'mış büyümesi. Dolayısıyla bu da geçen senekinden iyi ancak bir önceki çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar. Bakalım döviz bazlı mı tutuyormuş bilançomuzu? Evet, döviz bazlı hayır, döviz bazlı tutmuyormuş. Yani enflasyon muhasebesi ne tabiymiş arkadaşlar. Onu da size belirteyim. Geldik yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık olarak öz kaynakla geçen 91.2 büyürken şu anda 103 olmuş. Bir önceki çeyrek 112'ymiş. Dolayısıyla ne olmuş? Geçen senekinden iyi, bir öncekinden aşağıda, yönünü aşağı vermiş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlarla kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı yokmuş. Gene yok. Yani eksi FK'da çalışıyoruz şu anda. 5 yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri 1.22'ymiş. Şu anda 1.67, en düşüğünün 1.37 katı. Halka açıklık oranı 33.9 ama tamamını almak için gereken para 560 milyon. Dolayısıyla ne oluyor? Fiyat hareketi sağlıklı oluşmuyor değil mi? Cambazlar buraya girip anasının nikahına götürüp oradan serbest düşüşe bırakıyorlar. Bunu defalarca yaparlar yani. Öyle söyleyeyim. Bu tür şirketlerde neden? Çünkü şu para çok az arkadaşlar. Onun için birkaç tane üç ufak cambaz bunu istediği gibi ip oynatır arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak zirve fiyatımız 24.78 zirvesinden %57 aşağıda. Bir yıl önce 12.95'miş. Oradan alan da %17.8 aşağıda. Bir önceki çeyrek 22.48'den alan %52.6 aşağıda zarar görmüş.
Bu niye böyle olmuş ya? 12'den alan öyle de 20, he tabii o çıkmış geri düşmüş. Bu bilanço geldiğinde 11.27'ymiş. Sevgili arkadaşlar. Tabii hesap kapandı ama biz dünkü fiyatı söylüyoruz. Oradan da 5.5 geriye gelmiş. Yani bir yıl içerisinde nereden alırsa alsın yatırımcı zarar etmiş arkadaşlar. Yani şurada 10.9 kar dersin, hayır burada da 2 çeyreklik enflasyon farkı var. Burada da zarar etmiş. Şimdi buraya kadar etkinlikleri anlattık, faaliyetleri anlattık, çarpanlara baktık değil mi? Fiyat hareketlerine baktık. Şimdi gelelim. Gelecekle ilgili simülasyon yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Elimizde veriler var değil mi? FAVÖK verisi var, hasılat verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyümesi verisi var. Bütün bunları şeye işleyince Excel'e bir sonraki çeyreği sana tahmin ediyor arkadaşlar. Biz de matematikten yararlanıyoruz. Matematik tam doğru yapar mı? Yapmaz arkadaşlar. Burada matematik salt düz mantıkla bakar. Bu arada politikalar değişir, faizler değişir, değil mi? Bir sürü şey değişir ama matematik ona bakmaz. Yani ekstra bir duruma bakmaz arkadaşlar. Onu bilemez ki. Ama siz daha sağlıklı sonuçlar elde etmek istiyorsanız faaliyet raporlarını okumanız lazım. Yatırım yapmışsa ne zaman yatırım hayata geçecek, teşviği var mı, değil mi? Borcu varsa, yani bütün şirketler için söylüyorum. Borcu varsa bu borcun faizi ne kadar, değil mi? Alacağı var mı? Bankada parası var mı? Yani teferruatlı ayrıntılı çalışmanız lazım arkadaşlar. Ama 600 tane şirket var. Haliyle biz ayrıntılı çalışamıyoruz. Dolayısıyla matematiğe başvuruyoruz. Matematik ne diyorsa ona uyuyoruz. O da fena değil arkadaşlar. O da %90 tutturuyor. Onu size söyleyeyim yani. Evet, bir önceki çeyrek ne kadar tahmin etmişiz, ne gelmiş, biz ne kadar gelmişiz ona bakacağız. Evet, ben 8.25 tahmin etmişim. Benim tahminimden %22.7 aşağıda bir performans göstermiş. Sonuç 6.37 gelmiş. Yani bir siyah kuğu işte bu böyle çıkmış. Yani siyah kuğu bu arada çıkıyor arkadaşlar. Ben 8.27'de tahmin ederken bir anda %22 benim tahminimden daha aşağı geliyor. Ya sen kimsin işte falan tahmin yapmışsın da aşağı gelsen olur, aşağı gelmesen olur. Öyle düşünebilirsin tabii, o sen de hakkındır ama kazın ayağı öyle değil arkadaşlar. Şimdi yine bir tahminde bulunacağız. Defter değerimiz 6.37, ben 7.35 bekliyorum. Yine yukarıda bekliyormuş, onu söyleyeyim. Ancak çeyreklik öz kaynak büyüme 25.75'ten 15.40'a gerileyecekmiş. Nereden biliyorsun? Vallahi öz şeyi öyle söylüyor. Yani Bilançolara ve eğilimlere bakarak Excel öyle söylüyor. Diyor ki ancak bu böyle olur diyor. Yani yaklaşık olarak tabii. Dolayısıyla fiyatı 10.65 bu dünkü fiyatı tabii. Benim bulduğum değer 8.35. Bunun içerisinde de 85 günlük faiz var. Onu da çıkarttığımızda 6.18 bunun anlık değeridir. Dolayısıyla şu anda baktığımızda anlık değerinin çok üstünde. Yani değerinin çok üstünde. Şimdi ne demek bu arkadaşlar? 6.37'yi siz %15'ten faize yatırırsanız size kazandıracağı para 91 kuruş. Onu söyleyeyim. Ancak siz bunun için ne veriyorsunuz? 10.65. Bu 10.65'in kazancı da arkadaşlar 1 lira 17 kuruş. 85 günde tabii. Ne oluyor? Bu bundan büyük değil mi? Evet, bu bundan büyükse o zaman yatırım doğru olmaz. Arkadaşlar yani onu söyleyeyim. Şimdi bir de 91 kuruş bir yerde 1 lira 17 kuruş varsa o zaman bunun dengeye gelmesi lazım. İki unsur var. Ya bu bizim hesaplama yanlış çıkar 15.44'de 17. Sen öyle bir hesaplama yapmışsan 17 20 falan. O zaman sen doğrusun. Ona bak. Ama yok bizim dediğimiz çıkarsa kimse kusura bakmasın. Bunun alternatif getirinin altında bir getiriye sahip. Dolayısıyla fiyatı pahalıdır. Bir denge noktası. İşte o denge noktası burasıdır. Buraya gelir gelmez bilmiyorum. Şu iddiam yok yani. İşte fiyat 6.18'e mi gelecek? He he he. Gelmez gelmez. Yok ben bilmiyorum ki. Böyle bir iddia, böyle bir söylemde bulundum mu? Yok, gerzek gerzek yazılar yazıyorsunuz bazen. Sen 6.18 dedin. Ya ben değerini söylüyorum. Fiyatını bilmiyorum. Ben tekrar 20 lira 30 lira olur mu? Olur olur. Onu da bilmiyorum. 6 liradan aşağı gelir mi? Gelir gelir. Onu da bilmiyorum. Onu size söyleyeyim. Fiyatın ne olacağıyla ilgili herhangi bir öngörüm yok. Öyle bir kürem yok. Allah tarafından öyle bir şey de üflenmemiş bana. Bir yetenek de üflenmemiş. Ben de normal ölümlü bir adamım yani, değil mi? Evet. Dolayısıyla fiyatla ilgilenmiyor. Ben değer yatırımcısıyım. Fiyatla kim ilgileniyor? Trader. Trader de bilançoyla ilgilenmiyor, değil mi? Değerle ilgilenmiyor. O fiyat alıp satıyor. Çekiyor çizgiyi. Aha destek, aha direnç, aha estek, aha köstek diyor. Alıyor, satıyor. Ama biz değer yatırımcısı fiyat alıp satmayız. Değer alıp satarız. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Bu 85 gün, bu da bugünkü değeri, bu kadar basit. Değerin üstündeyse değer yatırımcısı zaten bu topa girmez. Bir sefer ya değerinde ya değerinden de aşağıda iskontolu mal alır. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla şu anda anlık değerin üstünde olduğu için ne diyoruz? Olmamış. Bu kadar basit. Olmamış, olmamış. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın, kar senin, zarar senin.
Zaten fiyatla ilgili herhangi bir öngörümüz olmadığını söylüyoruz. Değerle uğraşıyoruz biz. Buradaki amaç sana bir bakış açısı kazandırmak. Yoksa benim dediğim ille de doğrudur, ille de böyle olacak da demiyorum. Sen farklı metotlarla farklı değerler biçebilirsin. Senin ölçü parametren, ben faiz almışım. Sen belki faiz almasın, enflasyon alırsın ya da altın alırsın ya da gümüş alırsın, bilmiyorum. Başka bir değer metoduyla ölçebilirsin. Ben böyle yapıyorum diye benim yaptığım da doğru değil ama bu bakış açısını kazanman lazım. Bakın ben en azından bilmiyorum kaç tane video çektiysem 4-5 bin tane video çekmişimdir. Ya git 300 tane video seyret. 300 tane videodan sonra ben ne demişim, ne olmuş, git onları kontrol et. Git onları kontrol et. Ya yan baştan 300 tane kaç tanesinde hata yapmış. Bak bunu keşfedersen benim ne kadar iyi bir analizci olduğumu görürsün. Onu söyleyeyim ben. %95 en azından bence her 100 tanesinin 95'inde aşağı düşecekse aşağı düşecek, yukarı gidecekse yukarı gidecek olmuştur. Bu böyledir arkadaşlar. Bu gerçektir. Çünkü fiyat hareketini oluşturan şey aha şu büyümelerdir. Sen ne yaparsan yap. 20 çeyrek istatistikleri topladım. 20 çeyrek. Fiyatlar böyle hareket ediyor. Sen ne kadar alternatif getiri yenersen sana o kadar rütbe veriyorlar. General yapıyorlar seni. Yenemeyince de senin rütbelerini söküyorlar. Er yapıyorlar. Bu kadar basit. Bütün mantık bu. Ne kadar büyüme o kadar fiyat. Şimdi olmamış arkadaşlar. Büyümeler aşağı geliyor. Dolayısıyla olmamış, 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 olmayacak. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.